Şimdi C Sharp dilinde Harshad sayıların kodlarını yazmaya başlayabilirim. Öncelikle int'e sayı olduğunu hatırlatarak başlıyorum. Devamında ise şu şekilde rakamlarımızın toplamının başlangıcının sıfır olduğunu söylüyorum. Console write koduyla birlikte konsolumuza çıkacak öncelikli yazımızı seçebiliriz. Ben sayı giriniz olarak belirleyeceğim bunu. Şimdi ise sayımızı otuz iki bit olarak atamamız gerekli. Bunun için de convert to int kodumu kullanacağım. Ve devamında console readline ile birlikte tamamlıyorum. Şimdi int için bir değişken seçmem gerekli. Ben x değişkenimi seçiyorum. Ve ona da sayı olduğunu hatırlatarak while döngüme geçebilirim. While döngümde ise sayımızın sıfırdan büyük olması gerekli. Ve devamında e, girdiğimiz sayının rakamlarını bilgisayarımızın anlayabilmesi için öncelikle yüzde onunu, devamında da e, ona bölmesi gerekli. Bunun için de şöyle bir kodumuz var. Parantez içinde sayı sayı yüzde on şeklinde kullanabilirim. Ve şimdi de ona bölmek için şu şekilde sayı bölü on diyorum. Şimdi if komutumla birlikte kuralımızı yazabiliriz. Girdiğim değişken ve bölü rakamların toplamı eşittir sıfır ise kuralımıza uygun demektir. Ve console writeLine birlikte burada eğer kuralımıza uyuyorsa Harshad sayısıdır diyorum. Ancak kuralımıza uymuyorsa else ile birlikte yeni bir parantez açarak burada yine console writeLine ile birlikte Harshad sayısı değildir diyor. Şimdi ise ekstra olarak bir bilgi vermek istiyorum. Console readline kodumla birlikte şöyle sayının rakamları toplamı diyerek devamında rakamlarımızın toplamının kaç olduğunu anlamamızı sağlayabilirim. Ve console readkey ile birlikte burada kodumuzu bitirmiş bulunmaktayız. Deneyelim çalışıyor mu diye. Sayı girmemizi istiyor. Örneğin ben yirmi sayısını girdim. Harshad sayısı olduğunu söylüyor. Doğru. Ve sayının rakamlarının toplamının iki olduğunu söylüyor. Bu da doğrudur.